Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gördüğünüz mini patates donutu yapıyoruz. Bakalım nasıl yapıyoruz? Hadi yapım aşamasına geçelim. İlk önce dört adet haşlanmış patatesimizi bir güzelce ezelim. Eğer patatesleriniz küçükse beşe de çıkartabilirsiniz. Ezdikten sonra bir kase yaklaşık kırk elli gramlık kaşar rendemi ekliyorum. Bir adet de yumurtamı kırıyorum. Daha sonra bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Kendinize göre artırabilirsiniz. dört yemek kaşığı da mısır nişastası ekliyorum ki güzelce hamurum birbirine yapışsın. Şimdi bir karıştıralım. Hepsini birbirine yedirelim ve patatesimizi hamur kıvamına getirelim. Gördüğünüz gibi bu kıvamda olacak. Ele çok yapışmayacak. Şimdi hemen tezgahıma bir parça hamurumu aldım. Hamurumu rulo şeklinde açıyorum. Böyle e, yuvarlak donut şekli yapmaya çalışacağız ve çok tatlı olacak. Açtıktan sonra gördüğünüz gibi hemen böyle bir yuvarlak simit şekli veriyorum. Ve kesip birbirine yapıştıracağım şimdi. Şeklimi hafiften düzenleyip patates donutumu bir köşeye alıyorum hemen. Ve sonra diğer şekillerimi de hızlı bir şekilde yapıyorum. Daha iyi görebilmeniz için kamerayı biraz yakınlaştırdım. Gördüğünüz gibi böyle yapması çok tatlı, çok eğlenceli bir tarif. Özellikle tadı bir harika, kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi benim patates donutlarım oldu. Bunları bir köşeye alalım ve şimdi kızartma aşamasına geçelim istiyorum. Kızartma tavamı aldım. İçine sıvı yağ ekliyorum. Yağımın ilk önce çok güzel kızmasını istiyorum. Küçük bir parça patates hamuru alarak yağın kızıp kızmadığını kontrol ediyorum. Kızdıktan sonra da patates simitlerimi, donutlarımı yağın içine atıyorum. Ve güzelce arkalı önlü kızarmasını bekliyorum. Kontrol edin, çok fazla yakmayın. Ters de çevirebilirsiniz. Patates donutlarımın şekli aynı lokma tatlısına benzemiyor mu? Çok harika ve çok şeker oldu. Kızaran patateslerimi arkalı önlü güzelce pişiriyorum. Aman yakmayalım, dikkat edelim. Bu kızarıklık bizim için yeterli. Şimdi bunu hemen tabağıma koyuyorum.
Ve şimdi dilerseniz sunum ve tadım aşamasına geçelim. Geldik tadım aşamasına. Patates donutlarım harika gözüküyor. Bunları böyle sıcak sıcak tüketmek gerekiyor. Soğuyunca bir işe yararlar mı bilmiyorum. Biz sıcak sıcak tüketeceğiz. <laughs> Isırdıklarımı şimdi yiyeceğim. Arkamdan ağlamasın değil mi yani? Burada ketçabım var sizler için. Bunu batırıyorum ve hmm. Harika. Müthiş, müthiş, müthiş. Bu tarifi yapın, deneyin. Çok güzel, eğlenceli bir tarif. Tadı da mükemmel. Sizlere kesinlikle öneriyorum. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.